Merhaba arkadaşlar, Mutlu Akademi kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda dördüncü sınıf Türkçe ders kitabımızın Türk Bayrağı şiirimizin, metnimizin etkinliklerini, konu anlatımını birlikte yapacağız arkadaşlar. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Metne hazırlık bölümü var arkadaşlar. Aşağıdaki alana bayrağımızın resmini çiziniz demiş. Biz buraya bir Türk bayrağı resmi koyduk arkadaşlar. Sizler de resm, bayrağımızın resmini çizmeyi unutmayın. Aşağıda verilen bayrakları inceleyiniz. Türk bayrağını diğer bayraklardan ayıran özellikleri söyleyiniz demiş arkadaşlar. Şöyle baktığımızda K K T C, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bayrağı, Almanya bayrağı, Azerbaycan bayrağı, Türkmenistan bayrağı, Doğu Türkistan, Batı Trakya Türkleri. Evet, Türk bayrağı diğerlerinden ayıran rengi ve hikayesidir. Kırmızı rengi şehitlerimizin alkanını ifade eder. Hilal İslam'ı, yıldız ise Türklüğü temsil eder diyebiliriz arkadaşlar. Bu şekilde sorumuzu cevaplamış olduk. Şiiri vurgu ve tonlamaya dikkat ederek sesli okuyunuz demiş. Örnek bir okuma yapalım. Türk bayrağı. Yiğitlerin ocağında uyandın, şehitlerin kanları ile boyandın. Nice düşman kalesine uzandın, sana selam ey şanlı Türk bayrağı. Çırpınarak dalganır kanadın, gökyüzüne çıkmak mıdır muradın? Gölgende can vermek ister evladın, bir kalendir her bir Türk'ün kucağı. Ey şerefin büyüklüğün fermanı, ey kavgalar tarihinin destanı. Seni ister şu toprağın her yanı, sensiz tütmez milletimin ocağı. Evet, şiirimizi okuduk arkadaşlar. Sizler de mutlaka şiiri okuyarak etkinliklerinize başlayın diyoruz. Devam edelim. Birinci etkinliğimize bakalım. Şiiri beğenip beğenmediğinizi nedenleriyle yazınız demiş. Şiiri çok beğendim. Şiir bayrağımıza duyulan sevgi ve saygıyı çok coşkulu bir şekilde anlatılıyor. Bundan dolayı da ben bu şiiri çok beğendiğimi ifade ediyorum. İkinci etkinliğe bakalım. Aşağıda karışık verilen, karışık verilen harflerden anlamlı kelimeler oluşturarak anlamlarının yazılı olduğu kutucuklardaki noktalı yerlere yazınız. Anlamını öğrendiğiniz kelimeleri birer cümle içinde kullanınız demiş arkadaşlar. Evet, burada kelimeler karışık olarak verilmiş. Tabi sizler bunları öncesinde yapıyorsunuz arkadaşlar. Cevaplarınızı kontrol ediyorsunuz. İstek, dilek, murat, hani murad etmek, istemek, dilemek. Buyruk, emir, ferman, güçlü ve yürekli, alp, kahraman, mert, yiğit, duman veya buhar çıkarmak, tütmek, başkasının birine gösterdiği saygının dayandığı kişisel değer, onur, buna da arkadaşlar şeref diyoruz.
Kutsal bir ülkü veya inanç uğrunda ölen kimse, buna da şehit diyoruz arkadaşlar. Evet, düşmanın gelmesini beklenilen yollar üzerinde askeri önem taşıyan şehirlerde güvenliği sağlamak için yapılan kalın duvarlı yapı olarak ifade ediyoruz. Buradaki kelimeleri de cümle içerisinde kullandık. Onlara da bakalım arkadaşlar. Yiğit, dedem milli mücadelede çok yiğit bir askerdi. Şehit, şehitlerimiz vatanımız için canını verdi. Şeref, okulda dürüst olmak benim için büyük bir şereftir. Tütmek, sobadan çıkan duman gökyüzüne doğru tütüyor. Kale, eskiden şehirler düşmanla, düşman korunmak için kaleler ile çevriliydi. Ferman, öğretmenimizin dediği bizim için bir fermandır. Murat, başarılı bir öğrenci olmak en büyük muradım. Buradaki murat isim anlamında değil arkadaşlar. Bir istek anlamında kullanılmıştır diyoruz ve devam ediyoruz. Evet, üçüncü etkinlikteyiz. Aşağıdaki soruları şiirden hareketle cevaplayınız diye belirtmiş. Bakalım. Bayrağımızın rengi nereden gelmektedir? Yukarıda da açıkladık arkadaşlar. Bayrağımızın rengi şehitlerimizin kanından gelmektedir. Al renk, kırmızı renk. Türk evlatlarının muradı nedir diye sormuş arkadaşlar. Türk evlatlarının muradı bayrağın gölgesinde can vermektir. Seni ister şu toprağın her yanı dizisiyle şair ne anlatmak istemektedir? Seni ister şu toprağın her yanı dizisiyle şair vatanın bütün topraklarının bayrağımızı istediğini anlatmıştır diyebiliriz. Şair bayrağımıza karşı hangi duygular içerisindedir? Şair bayrağımıza karşı büyük bir sevgi ve gurur duyguları içindedir diyoruz ve sorularımızı bu şekilde cevaplamış olduk arkadaşlar. Dördüncü etkinlikteyiz. Şiirin konusunu ve ana duygusunu yazınız demiş arkadaşlar. Şiirin konusu Türk bayrağı sevgisi ve önemi olarak ifade edebiliriz. Şiirin ana duygusu bayrak sevgisi olarak ifade ederiz. Beşinci etkinlikteyiz arkadaşlar. Aşağıdaki cümleleri okuyarak ocak kelimesinin anlamı üzerinde düşününüz. Ardından ocak kelimesinin sözlük anlamlarını okuyunuz. Cümlelerdeki ocak kelimesinin hangi sözlük anlamıyla kullanıldığını açıklayınız demiş.
Annemle teyzem ocakta ateş yakıp ekmek pişirdiler. Dedem ocağı devam etsin diye büyük mücadeleler vermiş. Ocağı söndürmeden evden çıkmamalısın. bir. Ateş, yak, ateş yakmaya yarayan pişirme, ısıtma, ısınma ve benzeri amaçlarla kullanılan yer. Burası nedir arkadaşlar? Ocak değil mi? Mesela mutfağımızdaki ocakları düşünelim. Isı vererek üzerine veya içine konulan maddeleri ısıtan, pişiren, kaynatan, eriten araç veya alet. Bu da arkadaşlar ocağı, ocağı söndürmeden devam eden evden çıkmamasını diyor ya. Bu da iki numara arkadaşlar. Ev, aile, soy. Buradaki arkadaşlar dedemin ocağı diyor. Dedemin soyu, dedemin ailesi anlamında kullanılmıştır. Eşleştirmelerimizi bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Kelimeler anlamlarına göre gerçek, mecaz ve terim anlam olmak üzere üçe ayrılır. Gerçek anlam bir kelimenin aklımıza gelen ilk anlamıdır. Bunu unutmayalım arkadaşlar. Kelimenin ilk anlamı aklımıza geliyorsa gerçek. Bir ilgi veya benzetme sonucu kelimenin gerçek anlamından tamamen uzaklaşarak kazandığı yeni anlamlara mecaz anlam denilir. Bir kelimenin bilim, teknoloji, sanat, spor ya da meslek alanına özgü kavramları karşıladığında kazandığı anlama terim anlamı adı verilir arkadaşlar. Bu durumda ocak kelimesi birinci cümlede gerçek anlamıyla, ikinci cümlede mecaz anlamıyla, üçüncü cümlede, cümlede ise terim anlamıyla kullanılmıştır arkadaşlar. Bu şekilde etkinliklerimizde açıklamış olduk. Altıncı etkinlikteyiz. Okuduğunuz metinde geçen gerçek, mecaz ve terim anlamlı ikişer kelime belirli, belirleyiniz. Bu kelimeleri birer cümlede kullanınız demiş arkadaşlar. Gerçek anlamlı kelimeler: yiğit, bayrak. Cümlelerim Türk milletinin evladı yiğittir. Yiğit kelimesini cümle içerisinde kullandık. Şanlı bayrağımız bizim şerefimizdir. Evet, burada bayrağı kullandık arkadaşlar. Destan, şehit. Terim anlamlı kelimeler. Bu milletin zaferleri nice destanlara konu olmuştur. Destan terim anlamıdır arkadaşlar. Edebiyat alanında kullanılıyor. Bizim için kahramanca can veren şehitlerimizi minnetle anıyoruz. Buradaki şehit de terim anlamda kullanılmış arkadaşlar. Evet, bir amaç uğruna değil mi? Şehit olan, canını veren kişiler şehit olarak ifade ediyoruz. Mecaz anlamlı kelimeler: gölge, kucak. Annemin gölgesinde bir ömür yaşadım. Annesinin gölgesi derken arkadaşlar buradaki gerçek gölgesinden bahsetmiyor değil mi? Öğretmenimiz konuşmasıyla hepimizi sevgiyle kucakladı. Burada arkadaşlar kucaklamak, sevgiyle kucaklamak mecaz anlamda kullanılmıştır. Gerçek anlamda kollarımızla kucaklarız değil mi? Devam edelim.
Yedinci etkinlik, aşağıdaki cümlelerde zıt anlamlı kelimeleri belirleyiniz. Bu kelimelerin yerine zıt anlamlarını koyarak cümleleri yeniden yazınız. Cümlelerin anlamında meydana gelen değişiklikleri söyleyiniz demiş arkadaşlar. Nice düşman kalesine uzandım. Nice dost kalesine uzandım. Evet, burada arkadaşlar bir değişiklik meydana gelmiş. Birbirinin tam zıttı olmuş. Gökyüzüne çıkmak mıdır muradın? Evet, gökyüzünden inmek midir muradın? Çıkmak, inmek birbirinin yine tersidir arkadaşlar. O sınıfımızın en çalışkan öğrencisidir. Çalışkan öğrenci o sınıfımızın en tembel öğrencisidir. Birbirinin zıttı oldu değil mi? Dostlarımın varlığı beni hep mutlu etmiştir. Dostlarımın yokluğu beni hep mutlu etmiştir. Veya burada mutlu yerine üzüntülü hissettirmiş der diyebiliriz arkadaşlar. O şartlarda mücadele etmek kolay değildi. O şartlarda mücadele etmek zordu diye düzeltebiliriz. Zor değildi diye şeklinde. Askerlerim gece boyunca sessizce ilerlediler. Askerlerim gündüz boyunca sessizce ilerlediler. Yine birbirinin zıttı kelimeleri kullanmış olduk yeni cümlelerimizde. Sekizinci etkinlikteyiz. Bayrağımıza karşı hissettiklerimizden hareketle bir şiir yazınız. Şiirinize başlık koymayı unutmayınız. Bitirdikten sonra yazdıklarınızı gözden geçirerek gördüğünüz yazım ve noktalama yanlışlarını düzeltiniz. Şiirinizi arkadaşlarınıza okuyunuz demiş arkadaşlar. Al kanatlı bayrağım, sen gökyüzünde bir hilal, kırmızı rengin candan al. Şehitlerin kanıdır rengin, sana selam ey benim sevgili bayrağım. Yıldızın parlar geceyi süsler, gölgende yaşamak her Türk ister. Sen şerefin, büyüklüğün fermanısın, sen milletimin en güçlü kalesi, sonsuza dek dalgalan ey bayrağım. Evet, başlığımızda bayrağım yapalım. Şiirimize bir başlık koymamızda istemişti değil mi? Bayrağım. Evet, bu şekilde başlığımızda koymuş olduk arkadaşlar. Dokuzuncu ve son etkinlikteyiz arkadaşlar. Sonraki derse hazırlık aşamasında sizden istenilen araştırma sonuçlarını da kullanarak ülkemizin bağımsızlığı konusunda bir konuşma yapınız. Konuşmanızda defterinize yazdığınız sözleri doğru yerde kullanmaya özen gösteriniz. Konuşmanızda uygun hitap ve nezaket ifadeleri kullanmaya, arkadaşlarınızı dinlerken de onların sözünü kesmemeye dikkat ediniz demiş arkadaşlar. Milletimiz yüzyıllardır hep bağımsızlık mücadelesi içinde olmuştur. Bağımsızlık bizim en hassas noktamızdır. Zaten bu vatanda bağımsızlık duygusuyla kazanılmıştır. Atalarımızdan beri süren bu duygu var olduğu sürece bayrağımız dalgalanmaya devam edecektir şeklinde kısa bir konuşma hazırlamış olduk arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, Türk Bayrağı şiirimizin etkinliklerini bu videomuz ile sizlerle paylaşmış olduk arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.